Çalçene Gündem kanalına hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray kadrosunu güçlendirmek adına tamamen devre arası transfer dönemine odaklanmış durumda.
Evet, gözler Ocak ayına çevrildi bile.
Sarı Kırmızılılarda kış transfer döneminin bir numaralı hedefi ise yine yeniden Hakan Çalhanoğlu. Hakan Galatasaray aşkı için neler konuşuluyor, hadi birlikte bakalım. Şimdi yazın bu konu çok gündemdeydi ama olmadı. Inter o meşhur otuz milyon euroluk talebiyle resmen duvar ördü yani.
Aynen öyle oldu. Herkes hatırlıyor süreci.
Şimdi kış dönemi yaklaşıyor ve anlaşılan Galatasaray bu defteri kapatmamış. Tekrar bir Hakan Çalhanoğlu harekatı var. Bu sefer e, farklı olabilir mi sence durum?
Ya bence kesinlikle bir yarım kalan hikaye havası var Hmm. ve burada Okan Buruk faktörü çok çok önemli.
Hı hı.
Yani hocanın Hakan'ı neden bu kadar istediği de çok açık aslında. Orta sahada Hakan, Torreira, İlkay Gündoğan gibi bir üçlü kurma hayali var. Düşünsene, hem teknik kapasite, hem oyun zekası, hem de çift yönlü oyun.
Müthiş bir orta saha olurdu gerçekten. Yani Buruk için Hakan sadece bir transfer değil, e, sisteminin anahtarı gibi bir şey o zaman.
Kesinlikle öyle görüyor. Oyun planının tam merkezine koymak istediği bir isim Hakan ve bu sadece lafta kalan bir şey de değil, somut adımlar da var.
Aa öyle mi? Ne gibi mesela?
İşte işin ilginç tarafı o. Milli ara öncesinde Milano'da bayağı konuşulan bir yemek olmuş.
Milano'da yemek mi? Kimler varmış?
Masada Abdullah Kavukçu, Okan Buruk ve Hakan Çalhanoğlu var. Şimdi bu normal bir arkadaş yemeği gibi durmuyor pek, değil mi?
Yok canım, hiç durmuyor. <laughs> Bayağı transfer zirvesi bu resmen.
Aynen öyle. Transfer operasyonunun ayak sesleri bunlar. Arka planda ciddi bir mesai harcanıyor belli ki.
Vay be. Peki Hakan ne diyor bu işe? Yani oyuncunun tavrı nasıl? Sonuçta onun istemesi de lazım.
Gelen bilgilere göre Hakan tarafında hiçbir sorun yok. Mesajı çok netmiş. Siz kulübüm Inter'le anlaşın, gerisi kolay.
Oo, bu çok önemli bir mesaj.
Hem de nasıl? otuz bir yaşına gelmiş bir oyuncu için bu kadar net duruş sergilemesi mühim. Bir de şu meşhur çocukluk aşkı mevzusu var ya.
Evet evet, o hep konuşulur.
Yakın çevresi Hakan'ın Galatasaray formasını gerçekten hani yürekten istediğini söylüyormuş. Düşünsene, kariyerinin bu döneminde çocukluk hayalini gerçekleştirmek. Bu işin duygusal boyutu da çok güçlü.
Bu çocukluk aşkı detayı harika tabii. Taraftar için de müthiş bir şey. Ama gelelim işin mali boyutuna, o acı gerçeklere.
Maalesef, evet.
Yazın otuz milyon euro aşılamadı. Şimdi konuşulan rakam ne? Galatasaray'ın bütçesi ne kadar bu operasyon için?
Şu an için ayrılan bütçenin yaklaşık on beş milyon euro civarında olduğu söyleniyor. Yani yazın istenenin yarısı.
Yarı yarıya.
Peki bu yeter mi Inter'e? on beş milyon euroya Hakan'ı bırakırlar mı?
İşte orada Şampiyonlar Ligi faktörü çok kritik hale geliyor. Galatasaray'ın Devler Ligi'ndeki performansı, yani gruptan çıkıp çıkamayacağı, bu transferin kaderini belirleyebilir.
Nasıl yani?
Oradan gelecek ekstra gelirler yönetimin elini güçlendirebilir. Belki o on beş milyon euroluk bütçeyi biraz daha yukarı çekme, hani Inter'i ikna edecek bir seviyeye getirme şansı doğar. Sahadaki başarı direkt transfer bütçesine yansıyacak yani.
Anladım. Başarı eşittir bütçe, o da eşittir Hakan gibi bir denklem var ortada. Ama bir de Inter gerçeği var. İtalyanlar ne yapar? Hakan onlar için de çok değerli bir oyuncu.
E tabii ki kolay olmayacak. Hakan, Inter'in banko oyuncusu. Hem Serie A'da hem Şampiyonlar Ligi'nde sürekli oynuyor. Takımın beyni gibi bir rolde. Artı iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var.
O iki bin yirmi yedi uzun bir süre.
Aynen. Bu da Inter'in pazarlıkta elini çok ama çok güçlü kılıyor. Galatasaray yönetimi muhtemelen bu sözleşme durumunu bir koz olarak kullanmaya çalışacaktır. Ama Inter'in Hakan'ı hele ki sezon ortasında kolay kolay bırakması gerçekten zor görünüyor.
Peki bir de şu vardı, yaz döneminde Hakan'ın gitme isteği yüzünden Inter başkanıyla ve bazı oyuncularla arası açılmıştı diye haberler çıkmıştı.
Evet, o iddialar vardı doğru.
O durum şimdi ne olur? Yani bu bir avantaj mı Galatasaray için yoksa tam tersi mi?
İşte orası biraz karışık, çift taraflı bir durum. Yani bir yandan Inter yönetimi ya bu oyuncu zaten mutsuz, gitmek istiyor, sorun çıkarmasın, gönderelim diyebilir, bu işi kolaylaştırır.
Hı hı.
Ama diğer yandan eğer Hakan'ın tavrına kızdılarsa, tam tersi sırf prensip meselesi yapıp Galatasaray'ın işini zorlaştırabilirler. Biz istemeden hiçbir yere gidemezsin diyebilirler. O gerginliğin sonucu ne olur kestirmek zor. Tam bir poker oyunu yani.
Anladım, anladım. Yani özetlersek Galatasaray yönetimi Ocak'ta bu işi bitirmek için tüm şartları zorlayacak gibi duruyor.
Kesinlikle niyetleri o yönde.
Okan Buruk'un ısrarı ve Hakan'ın o çocukluk aşkı Galatasaray'a gelme isteği en büyük motivasyon kaynakları.
Aynen öyle. İtici güç bunlar.
Ama karşılarında da hem Inter gibi dişli bir kulüp hem de ciddi bir mali engel var. Bir de Şampiyonlar Ligi performansı tabii. Bayağı bilinmeyenli bir denklem bu. Sence bu transfer sadece parayla mı ilgili yoksa Hakan için İtalya defterini kapatıp Türkiye'ye dönme zamanı mı geldi acaba? O da ayrı bir merak konusu. Ee, şimdilik bizden bu kadar. Kanalımızı takip etmeyi, bildirimlerinizi açmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda yeniden görüşmek üzere. İyi akşamlar.